Melekler nurdan yaratılmış latif mahluklardır. Yaptıkları işlerin önemine göre dereceleri de birbirinden farklıdır. En büyükleri Hz. Cebrail aleyhisselam, Hz. Mikail aleyhisselam, Hz. İsrafil aleyhisselam ve Hz. Azrail aleyhisselam'dır. Büyük meleklerden olan Cebrail aleyhisselam, Cenab-ı Hakk'ın kullarına emir ve yasaklarını bildirir, haberler getirir. İsrafil aleyhisselam yeniden hayat verme fiilinde görevlidir. Rabbimizin hayat verme ile ilgili emir ve iradesini uygular. Mikail aleyhisselamsa rızıkların yetiştirilmesinde ve dağıtılmasında ilahi emirleri uygulayan büyük bir melektir. Azrail aleyhisselamsa imate yani öldürme emrini yerine getiren melek taifesinin başıdır. Bir de genel itibariyle bazı melekler rahmet melekleri olarak adlandırılmıştır ki, bu meleklerin girmediği evlerden, ortamlardan bahsetmeden önce meleklerin girmediği bir eve veya ortama şeytanın girip neler yaptığından ve ev halkının nelerden mahrum kalacağından kısaca bahsedelim. Melek girmeyen eve şeytan girer. Şeytan da kötülük yaptırmaya çalışır. Rahmet melekleri bir eve girmezse onların faydalarından ve edeceği dualardan mahrum kalırız. Hadis-i şerifle bildirilen birkaç husus şöyledir. Melek girmeyen eve şeytan girer. Şeytan da her türlü kötülüğü yaptırmak için vesvese verir. Bir eve misafir gelince melekler sofrada ev sahibine dua ederler. Melekler girmemişse o duadan mahrum kalırız. Melekler sahura kalkana dua eder. Melekler girmeyince o kişi meleklerin yapacağı bu duadan da mahrum kalır. Yine salavat getiren kişinin günahlarının affolması için melekler dua ederler. Ancak melekler gelmezse bu duadan da mahrum kalır. Ayrıca ölüm hastasının bulunduğu odada melek girmesine mani olan başka şey bulunmamalı. Çünkü mümin ruhunu teslim edeceği vakit rahmet meleklerini görüp can verme acısı duymaz. Oraya rahmet melekleri girmezse o kimse ölürken sıkıntılara maruz kalabilir. Onun için rahmet meleklerinin girmesine mani olacak iş yapmamalıdır. Peki rahmet meleklerinin evlerimize veya bulunduğumuz ortama girmesine mani olacak hal ve hareketlerimiz veyahut da hangi evlere veya ortamlara rahmet melekleri girmez diyorsak, hadi gelin bunları hep beraber öğrenelim. Rahmet meleklerinin girmediği evler kısaca şunlardır. İçinde suret, resim ve heykel bulunan evler, Allah'ı zikir dışında teganni yapılan, eğlence ve müzik aletleri bulunan ev, içinde çan olan ev, içinde bağıra çağıra üstünü yırtarak ağıt yakan kadının sesinin yükseldiği ev, içinde içki içilen ve kumar oynanan ev, içinde Allah'a ortak koşulan, nazar boncukları takılan ve büyü yapılan ev, sıla-i rahmi terk eden, akrabalardan ilgi ve alakayı kesenin evi, anne ve babaya itaat etmeyenin evi, yetim malı yiyenin evi, içinde faiz yenilen ev, faizle alınan ev, içinde köpek bulunan ev, Allah'ın zikredilmediği meclisler, Peygamber aleyhissalatü vesselama salat ve selam getirilmeyen meclisler, nefsin üstün tutulduğu ve şeytanların bulunduğu evler. Ve yine lanetlenen kimselerin evleri. Örneğin içki içen, Allah'ın emirlerine karşı gelen, kocasının istediğini kabul etmeyen kadın, namazı terk eden kişilerin bulunduğu ev. Yine içinde kötü kokuların bulunduğu ev, cünüp olup gusül abdesti almayanların evi, israfçı ve savurgan ev ve zina gibi büyük günahların işlendiği evlere de melekler girmez. Evet arkadaşlar, böylelikle rahmet meleklerinin girmediği evlerden bahsetmiş olduk. Rabbim bizleri rahmet meleklerinin evlerimize girmesine mani olacak işlerden muhafaza eylesin ve evlerimizi rahmet meleklerinin dolduğu, huzurun, bereketin ve muhabbetin olduğu evlerden eylesin. Amin. Arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu ve bunun gibi videolar için kanalıma abone olmayı unutmayınız. Selam ve dua ile.